Merhaba. Haberci hikayelerinin bugünkü konuğu piyasanın efsane isimlerinden Güray Ervin. Yüzden fazla ülkeyi görmüştür. Çok da haber görmüştür ama girin biraz siz de araştırın. Çok farklı bir adamdır. Bugün bize neyi anlatacak? Bir üçleme anlatacak ama yok böyle bir üçleme. Film falan değil yani. Gerçek hikaye. Evet Güraycığım canım.
Şimdi Coşkun'um şöyle, e, gazeteciler sanatçılarla e, zaman zaman birlikte e, olurlar, bir araya gelirler. Onların bazı e, programları olur, e, aktiviteleri olur, onları takip ederler. E, iki binli yılların başı askerden e, dö- yeni dönmüştüm e, yanlış hatırlamıyorsam. E, o hafta bir gece işi vardı. E, beni görevlendirdiler. Tek başıma gidecektim, muhabir gelmeyecekti. Fazıl Say o zaman Doğuş grubu ile birlikte Anadolu yollarında bir piyanist, yanlış hatırlamıyorsam ismi böyle olması lazım. Projesi başlay- yapacaklardı, başlayacaktı. Bunun basın lansmanı vardı. Ee, Fazıl Bey o zaman e, Şair Nedim Caddesi'nde bahçeli bir evde oturuyordu. Beni tek başıma oraya gönderdiler. Gittim. Sanıyorum ev onun eviydi. Çok emin değilim ondan. Aradan çok zaman geçti. Gittim tek başımayım. Tripodu kurdum. Ee, görüntü alacağım. İşte girişte bir kayıt olur böyle zamanlarda. Nereden geldiniz? Hangi kurumdasınız? Adınız, soyadınız falan. O kısmı geçtik. İçeriye e, girdim. Ondan sonra dışarıdan da böyle hafif bir güneş geliyor. Ben içeride detay almaya çalışıyorum. Tam kadrajın ortasında birisi elinde bardakla,
<coughs> Devam edelim.
çok yaşa.
Sağ ol, sen de gör canım benim.
Elinde bardakla duruyor. Yani kamerayı sağa çeviriyorum olmuyor, sola çeviriyorum olmuyor. Oynayabileceğim çok fazla bir yer yok. Yani kurtarabileceğim tek şekil o beyefendinin oradan çıkması. Ondan sonra gittim şöyle, yani biraz da kameranın yanından kafamı çıkartarak, birader şöyle biraz kenara gelsene dedim. Tamam dedi beyefendi. Kenara çekildi. Ondan sonra ben detayları almaya devam ettim oradan. Sonra böyle işte organizasyonda görevli bir e, hanımefendi geldi. Beyefendi merhaba dedi. Merhaba dedim. Hangi kurumdan geliyorsunuz dedi. O zamanlar Kanal D haber merkezinde çalışıyordum. Kanal D haber merkezinden geliyorum. Güray Ervin ismi dedim. Fazıl Bey çok üzmüşsünüz dedi. Dedim ki yani Fazıl Bey görmedik ki dedim. Ne zaman üzmüşüm dedim. Ee, Fazıl Bey dedi. Eliyle böyle bir duvarın önünü gösterdi. Ee, çok kırılmış size dedi. Döndüm baktım. Az önce benim oradan çekilsene birader kenarda dur dediğim beyefendi Fazıl Say'mış.
Ben şimdi durumu kurtarmam lazım yani bir şekilde, koskoca Fazıl Say, dünya ünlü piyanist. Ondan sonra durumu kurtarmam lazım. Dedim bir saniye, hemen kamerayı kilitledim tripodun üstüne. Dedim beraber gidelim Fazıl Bey'in yanına. Yani Fazıl Bey'in ismini çok duymuşluğum var. Ee, bütün dünya tanıyor kendisini. Hani ben çok öyle hani piyanoyla falan haşır neşir birisi olmadığım için kendisini simayen çok fazla bilmiyorum. Hani öyle eserlerini falan da pek öyle hani özellikle dinleyeyim diye peşinde koşmadım. Ondan sonra neyse Fazıl Bey'in yanına gittim. Tabii durumu kurtarmam lazım. Ee, belli hani gerçekten çok e, kırılmış. Fazıl Bey dedim. Daha ilk cümle Fazıl Bey dedim. Çok kırıldım çok dedi. Dedim ki e, Fazıl Bey dedim ben sizi dedim çok seviyorum. E, çok severek de dinliyorum. Şimdi tabii durumu kurtarmak için hani artık yalan mecbur oldu. Ondan sonra beni dedim hani kusura bakmayın dedim. Hani istemeden ben biraz da ışık ters dedim. Sizi seçemedim dedim. Ben böyle söylüyorum tabii Fazıl Bey de hani arada kırıldığını e, tekraren e, devam ettiriyor. E, neyse e, karşılıklı artık böyle şey yaptık. Ben özrümü diledim kendisinden. O tabii kırıldığını birkaç sefer söyledi. E, nerede çalışıyordunuz dedi. Kanal D Haber Merkezi'nde çalışıyorum dedim. Tamam peki dedi ama çok kırıldım haberiniz olsun dedi. Ben tekrar teşekkür ettim kendisine, kusura bakmayın özür dilerim dedim. Neyse aradan birkaç gün geçti. Ee, bizim bir kameraman arkadaş bu sefer e, Fazıl Bey'in konser vereceği salonun salonda e, provaya gitti. Kamerayla e, detay almaya çalışırken piyanonun üstündeki su bardağına çarpıyor. Su piyanonun içine boşalıyor.
Bu kameraman kimdi?
Mehmet Ali isminde bir arkadaşımızdı.
Ha, tamam.
Ee, severiz kendisini. Hala çalışıyor mu bilmiyorum. Ondan sonra su piyanonun içine boca oluyor. Ondan sonra Fazıl Bey yine e, isyan ediyor. Ondan sonra kim bu diyor. İşte Kanal D kameramanı diyorlar. Etti iki. Ondan sonra aradan biraz zaman geçiyor. Bir e, konserde herkes pür dikkat konser esnasında işte Fazıl Bey çalıyor. Herkes dinliyor. Salon dolmuş. Ee, insanlar ayakta belki seyrediyorlar. Bir kameramanın telefonu çalmaya başlıyor o sırada. Dındırı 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 dın dındırı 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 dın dındırı dındırı. Arkadaş telefonu geri çeviriyor. otuz saniye sonra bir daha çalmaya başlıyor. Dındırı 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 dın dındırı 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 dın dın. Fazıl Bey piyanoyu bırakıyor konseri. Karanlığa doğru bakıyor böyle. İn, dinleyiciler, izleyiciler falan. Yeter kardeşim kapat telefonu ya bilmem ne falan. Bizim kameraman arkadaş da şu anda konserdeyim diyor. Sonra konuşuruz diyor. Telefonu da açıyor yani. Sonra konuşuruz diyor. Kapatıyor telefonu. Sonra Fazıl Bey diyor ki bu kim? Diyorlar ki Kanal D kameramanı.
Diyor ki kardeşim bu diyor Kanal D kameramanları diyor. Neden diyor üçü de bana denk geldi diyor. <laughs> Bir daha diyor Kanal D diyor, haber diyor vermeyin diyor. Tabii yani şimdi bunu bugün gitsek sorsak Fazıl Bey hani hatırlar mı hatırlamaz mı? Aradan çok zaman geçti yani. yirmi seneden fazla zaman geçti. Ee, ama kendisiyle böyle üç kameramanın ortak bir e, hatırası var. E, bizim de aklımızda eskilerden kalma böyle artık trajikomik mi diyeyim, e, nasıl sınıflandırayım, adlandırayım bilmiyorum. Böyle bir hatıramız oldu. E, eğer beni hatırlıyorsa ben o gün evde yaptığım e, hatadan dolayı kendisini tanıyamamıştım. E, tekrar kusura bakmasın, e, özür diliyorum kendisinden.
Tamam. Teşekkür ederiz Güray'cığım. Sağ ol.
Tamam.
Manşeti de vereyim. Fazıl Say'ın Kanal D üçlemesi. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyoruz. Sevgiler.